Avrupa'da gaz tedirginliği artıyor. Rusya'nın gazı kesme ihtimaline karşı Avrupa ülkeleri alternatif ısınma araçları arayışına girdi. Bu durum Türkiye'de elektrikli ısıtıcı satışlarını patlattı. Ulusal Kanal'a konuşan Züccaciyeciler Derneği Başkanı Mesut Öksüz, özellikle Almanya'nın Türkiye'den elektrikli soba ithalatını geçen yılın aynı dönemine göre %82 artırdığını söyledi.
Kışın yaklaşmasıyla birlikte gaz tedirginliği yaşayan Avrupa ülkeleri Türkiye'den elektrikli soba ithalatını artırdı. Kış mevsiminde doğalgaz sıkıntısı yaşaması beklenen Almanya'da elektrikli ısıtıcılara talep arttı. Bu durum Türkiye'de elektrikli ısıtıcı satışlarını artırdı.
Almanya'da problem yok. Online'da bir problem yok. Soba piyasası şu an şu sıralar.
Ulusal Kanal'a konuşan Züccaciyeciler Derneği Başkanı Mesut Öksüz, Almanya'ya satışların geçen yılın aynı dönemine göre %82 arttığını söyledi.
Bu dönemde özellikle Rusya'nın Avrupa'ya doğalgazı kesme ihtimalini düşündükleri için bayağı bir sipariş verdiler. Şu an neredeyse yurt dışından gelen bütün üretim siparişlerimizi doldurduk. Yeni sipariş almıyoruz. Şu an zaten bu rakamlara da yansımış durumda. Bakarsanız 20 milyon doların üzerinde Almanya ilave ciromuz var. Yaklaşık bu da %82'lik bir ihracatta, Almanya ihracatımızda büyümeye denk geliyor. Eylül ve Ekim aylarında birazcık daha artarsa %100'ün üzerinde bir büyümeyle bu yılı kapatacağız diye düşünüyorum. Özellikle Almanya ihracatımızda.
Öksüz sadece zincir marketlerin değil, bireysel ürün taleplerinin de oldukça fazla olduğunu kaydetti.
Sırf zincir marketlerden değil, özellikle Avrupa'daki bireysel olarak da insanların Türkiye'den online kanal üzerinden elektrikli ısıtıcı siparişi verdiğini görüyoruz.
Gaz kesintisinden sonra elektrik kesintisiyle de karşı karşıya kalabilecek Avrupa ülkeleri alternatif ısınma kaynakları arayışına da girdi. Türkiye'den kömür sobası talepleri de artış gösterdi.
Bunun yanında sırf o değil, tabii değişik ısınma kaynaklarına da ihtiyaç var. Elektrik de kesintisi olma ihtimaline karşı odun, kömür sobalarına kadar gelen talepleri özellikle online üzerinden aşırı miktarda yaşıyoruz. Yani elektrik de sonuçta bir kısmı yine doğalgaza ihtiyaç var. Evet, Avrupa üzerinden daha çok geliyor ama bize en çok şu an Almanya, İtalya, Fransa gibi özellikle soğuk olan bölgelerinden aşırı derecede talep alıyoruz.
Züccaciyeciler Derneği Başkanı Mesut Öksüz, yurt içinde elektrikli soba ihtiyacı olan vatandaşların şimdiden ihtiyaçlarını temin etmeleri konusunda uyardı.
İç piyasaya nasıl yansıyacak bu oranlar?
Yurt dışından gelen talepleri zaten karşılayamıyoruz. Onlara yok diyoruz. Yurt içinde %50'lik bir üretimimiz vardı. Bu yıl o %50'lik üretim sanki %70 yurt dışı, %30 yurt içi olacak gibi gözüküyor. Yurt içinden soba, elektrikli soba ihtiyacı olan vatandaşlarımızın bence biraz elini hızlı tutmasında şimdiden o ısınma ihtiyaçları için özellikle elektrikli sobayı tercih etmelerini doğru olacağını düşünüyorum.